Hiç bu kadar hayatımda çaresiz kalmamıştım. Çaresizlik çok kötü bir şey harbiden ya. Şaka bir tarafa da. Çaresizlik kadar kötü bir şey dünya yüzünde yokmuş. Ben bu kadar nasıl çaresiz kaldım aklım almıyor. Çok çaresizim, çok. Elimden bir şey gelmiyor. Haber alamıyorsun. Haber alamıyorsun. Elimden bir şey gelmiyor. Öyle işte. Bilmiyorum bakalım pazartesi, salı. Savcılıktan izin alacağım da. Alacağız da. Oradan işte bana göstereceklermiş güya. Görmek de istemiyorum bir yandan da. Oradan görsem geri geleceğim gene. Nasıl bırakıp geleceğim? Şimdi neye üzülüyorum? Şimdi orada yatıyor mesela. Burada yatarken bir bisküvit yiyordu, bir meyve suyu içiyordu yemek aralarında. Şimdi cebinde 5 kuruşu yok. Üstünde giyeceği bir penyesi yok. Ayağında bir çorabı yok. Delireceğim yani düşündükçe. Cebinde 1 lirası yok. Şimdi oradan şey isteyeceksin çocuk. Diyecek ki işte bana yani ne bileyim herkes bisküvit falan yiyecek. Bir şey yiyecek, o da öyle bakacak. Bir şey alıp yiyemeyecek yani. Orası bir nevi cezaevi yani. Bir şey isteyemeyecek kimseden yani. Bana bir bisküvit alın diyemeyecek. Altı pislense değişin diyemeyecek. Bilmiyorum vallahi, düşündükçe var ya çıldırasım geliyor ya. Hiçbir anneyi Allah'ım bu kadar çaresiz bırakmasın. Hiçbir anneyi bu kadar Allah çaresiz bırakmasın. Delireceğim, yemin ediyorum delireceğim yani, delireceğim. Vallahi delireceğim. Bu kadar zor olmaz. Bir şey bu kadar zor olmaz ya. Bir şey bu kadar hiç zor olamaz. Delireceğim. O kadar kötüyüm ki anlatamam. Millet de benden bıktı yani, hiçbir haberim yok. Artık hiç iyi bir videom yok. Yazın çektim birkaç, işte iyiydiler. Şimdi yok yani, ne yapacağım ben de şaşırmışım. Millet de haklı, ben de haklı. Çok üzgünüm ve paylaşmasam da merak ediyorsunuz arkadaşlar. YouTube arkadaşlarım, akrabalar zaten arıyor sağ olsunlar. Haber alıyor. YouTube arkadaşlar işte soruyor, oğlundan haber var mı? Allah razı olsun, herkes yazıyor. Ama benim sesim çıkmıyor yani, çoğu duymuyor beni diyor. Böyle bağırmaya çalışıyorum. Sesim bu kadar çıkıyor. Stresten doluyor biraz. Biraz uyudum uyandım, hiç sesim yok. Hiç gene biraz açıldı. İşte bunları düşünüyorum yani. 5 kuruş parası yok. Bir şey istese alası alan yok. Yani ne kadar çaresiz yani insan. Affedersin altına pislese değiş diyen yok. Kim değişecek, kim bakacak? Bakacaklar mı? Onu öğrenebilsem en azından bu kadar mı? Bu kadarını öğrenebilsem ki bakılıyor mu bakılmıyor mu? O da yetecek bana yani. Bu da bana yetecek diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Anne yetinmez Asya'yla ama. Gene diyorum çaresizlikten işte biraz iyi olurdum.
En azından bilirdim. En azından parası var, bir şey istese getirirler mi acaba? Kimden isteyecek de kim getirecek onu da bilemiyorum tabii. Nasıl olacak onu da bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Sağ olun. Merak edenler için işte çektim. Hepinizden Allah razı olsun. Çok ilgilendiniz. En azından motive oluyorum yani milletin desteğiyle. Allah razı olsun herkesten. Arayandan, aramayandan. Vallahi böyle var ya, bazen hiç konuşasım gelmiyor. İşte böyle karman çormanım yani, bilmiyorum. Hoşça kalın, hadi kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun.